Öncelikle başlayacağım projenin yapmış olduğum işe nasıl bir faydası olacağını düşünürüm. Ekonomik olarak işimize ve çevremize nasıl bir faydası olacağı ve piyasada bu projeyle ilgili bir eksiklik olup olmayacağını dikkate alarak projeyi başlarım. Biz yumurta üretiyoruz ve bunun için de çok miktarda mısır kullanıyoruz. Mısır yetiştiriciliği projesine bana ilk düşündüren şey ana ham maddemiz olması ve bize büyük fayda sağlayacağını düşünmüştüm. Bunun yanında hayvan beslemede de yem ham maddesi açığı olduğunu düşündüm. Ve akabinde bize mısır satmaya gelen çiftçilerle ve bu konuda çok bilgisi olduğunu düşündüğüm amcamla çeşitli istişareler sonucunda mısır yetiştiriciliğine başladık. Küçük, öncelikle küçük miktarda yetiştirdik. Baktık ki proje başarılı oluyor. Daha büyük miktarlarda yetiştirmeye başladık. Hayat tesadüflerle dolu olduğunu düşünüyorum. Hayatın tesadüf olduğunu düşünüyorum. İnsan hayatı da tesadüflerle doludur. Büyük bir tesadüf sonucu bu işe başladım. Ama herhalde yapıma da uygundu ki bu işte sevdim, ilerledim. Meraklı, soran ve öğrenmeye açık bir insan olduğumu düşünüyorum ki buralara kadar bu işi getirebildim. Çok büyük tesadüfler sonucu da yaşamını ticaretle kazanan, hayatını ticaretle kazanan bir ailede doğmuş olmam. Dedem de babam da ticaretle uğraşırdı. Üniversite eğitimimi biyoloji üzerine tamamladım. Denizli'ye döndüm. Aslında aklımda akademisyen olmak vardı. Bu yolda da çok güzel ilerledim. Pamukkale Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak işe başladım. Yüksek lisansımı yaptım. Ama babam hep yıllardır yalnız olmaktan şikayet ederdi. Bir gün bana dedi ki gel birlikte omuz omuza verelim bu işi yapalım dedi. Ben yalnızım. Sen bana destek ol, ben sana destek olayım. Ve akademisyenlik hayallerimden vazgeçip yumurta üreticiliğine başladım.
Bana daha önce sormuş olsalar da aklımda ne yumurta üreticiliği vardı, ne ihracat yapmak vardı, ne üretim yapmak vardı ama dedim ya, hayat tesadüflerle dolu. Rüzgar beni buraya savurdu. <laughs> Ürettiğimiz ürün bir canlıdan meydana gelen, insanların beslenmesinde çok değerli bir katkısı olan ve gerektiğinde kendi içindeki besinle yeni bir canlı meydana gelmesini sağlayan temel besin kaynağımız olan yumurta üretiyoruz. Bu yumurtayı canlı bir hayvandan elde ediyoruz. Canlı hayvan deyince de onun sağlığını korumak, onun besleyebilmek ve ondan kaliteli bir ürün elde etmek bizim işimizin temelini oluşturuyor. Her iş titizlik istiyor ama canlı dediğiniz zaman daha büyük bir özen istiyor. Çiftçiliğin ne kadar önemli olduğunu ben bu işe girdiğimde anladım. Çünkü biz bu canlıyı beslerken tarlalardan kaldırdığımız mısır ve buğdayla besliyoruz. Yumurtayı elde ederken hayvanı beslemede en iyi, her yaşa uygun tavuğu nasıl besleyebiliriz? Önce bunu araştırıyoruz ve onun akabinde kendi yem fabrikamızda bu bölgeden kaldırdığımız mısır ve buğdayı kullanarak uygun enerji ve proteinde yemlerimizi üretiyoruz ve tavuğumuzu besliyoruz. Başarısız üzüldüğüm anlar da oldu ama en başarılı hissettiğim an herhalde unutamayacağım bir andır. iki bin on üç yılında ilk ihracat yaptığımız anı e, herhalde unutamam. O heyecanı, o keyfi unutamam. O bir başlangıç oldu zaten. Sonrasında bunu arttırarak devam ettik. Kendimi en başarılı hissettiğim an o andı. Hayatımda örnek aldığım en büyük insan babam. Babamın yaklaşık elli altmış yıllık bir iş tecrübesi, daha uzun bir hayat tecrübesi var ve bunu da aktarmayı çok seven bir insan. İnsanlarla iletişimi, sorun çözmeyi, karar vermeyi, uygulamayı, bütün bunları hep onu rol model alarak Ondan öğrendim ve onu rol model aldım. Hayat tecrübesi de böyle zaman zaman ailecek bile bir araya geldiğimizde hep onun konuşmalarından bir şeyler çıkarır ve öğreniriz. Benim eşim de çok iyi bir iş adamı. Zaman zaman en büyük danışmanım ve en büyük destekçimdir. Kendimi bu anlamda da çok şanslı hissediyorum. En büyük örnek olduğum kişiler herhalde çocuklarımdır diye düşünüyorum. Onlar doğduğundan beri beni hep çalışıyor ve bir şeyler yapıyor olarak görüyorlar. Başarının tesadüf olmadığını, çalışmanın yanında size önderlik eden insanların varlığı gibi faktörler etkili olduğunu düşünüyorum. Ben de çok şükür bu şanslı insanlardan birisiyim. Yeni genç nesile şunu tavsiye edebilirim. Öğrenim hayatı oldukça uzun. Bu öğrenim hayatı içerisinde meslekleri her neyse o meslekleri alanında çalışmayı staj kabul edip iş hayatının içinde bir nevi bulunmak bence artı getirir. Burası Tavas Pınarlar köyüne yakın bizim üretim tesislerimizin olduğu bir yer. Daha önce üretim tesislerimiz Denizli'deydi. Daha modern, daha güzel tesisler yapmak için yer arıyorduk. Biz aslen Tavas Pınarlar köyündeniz. Babam burada doğmuş, büyümüş. Yıllar sonra tesislerimizi buraya getirdik. Babam burada doğup büyüdüğü için yıllar sonra biz bu işi Pınarlar'da yapalım, doğduğumuz yere faydamız olsun düşüncesiyle buraya geldik. Tesislerimizi kurduk. Burada daha modern, daha rahat tesisler kurabildik. Yani anlayacağınız biz köyümüze geri döndük. DİKAB İş Kadınları Denizli'mizde bilfiil iş hayatında olan kadınlarımızdan kurulmuş bir dernektir. Her türlü bilgi ve tecrübenin paylaşıldığı, yardımlaşmanın önemli olduğu yararlı bir sivil toplum kurumudur. Denizli iş yaşamında çok önde. Büyük bir gururla söylüyorum ki bu başarıda Denizli'deki iş kadınlarımızın payı da çok önemli.